Arkadaşlar merhaba. Evimizde, iş yerimizde bulunan klimalarımız çalışmıyorsa, soğutmuyorsa veya ısıtmıyorsa, klima panelinde hata gösteriyorsa, her klima markasına göre bundaki hatalar değişiktir. Bunun çok basit çözümü var. Şimdi klimamız çalışmıyor veya hata gösteriyor, ısıtmıyor, soğutmuyor, fan üflemiyor gibi nedenler. Şimdi marka model fark etmez. Klima akıllı bir cihazdır. Aynı şekilde kumandası da akıllı cihaz. Bunlar içindeki programa göre çalışır. Birbirini tanır. Herhangi bir nedenle kumanda ve klima arasındaki bağ koparsa, iletişim bağı, klimamız çalışmaz. Isıtmaz, soğutmaz, fan normal çalışmaz veya sistem hataları verir. Bu klimanın üzerinde ekran var, burada gösterir. Bunun birçok hatası vardır. Marka modele göre değişebilir. Fark etmez. Şimdi tamirci çağırırsak burada gösteren hataya göre parçayı değiştirir. Ekranda gösteren hataya göre. Ancak bu sorunu halletmez. Bu parça değiştirmenin sonu gelmez. Veya uzaktan kumandaya program yüklerler. Uzaktan kumandanın pillerini değiştirirler. Yine olmaz. Şimdi bu ikisinin arasındaki bağın kopma nedenleri şu. Klimayı kullanırken uzaktan kumandanın tuşlarına bastığımız zaman kumandanın gözüyle kumanda gözü birbirini görmediği durumlarda bağ kopar veya başka nedenlerle. Şimdi klimada reseptörler var, yani algılayıcı. Motorunda, dış ünitede, iç ünitenin belli kısımlarında. Bunlar da yanlışlıkla bir hata verebilir. Bu hatayı verdiği zaman klima çalışmaz. Şimdi her ikisi de akıllı cihaz. Kumanda da akıllı cihaz. Klima da akıllı cihaz. Bunlar iletken, yarı iletken ve kondansatörlerden oluşur. Ayrıca elektrik motoru vardır. Şimdi bu reseptörler, algılayıcılar yanlış hata verirse klimamız çalışmaz.
Akıllı cihazlarda en önemli özellik şudur. Bu cihazın içindeki elektriği keser ve elektriği tamamen bitirirsek akıllı cihazlar ana programa döner. Çünkü bu reseptörlerden gelen, algılayıcılardan gelen sinyaller veya uzaktan kumanda ile klima arasındaki kopan bağ nedeniyle kumandada veya klimadaki ana programda değişiklik yapar. Yani klima ile kumanda birbirini tanımaz. Bunu iki yöntemle yapacağız. Marka, model fark etmez. Arıza da fark etmez. Servis çağırmadan, tamirci çağırmadan önce bunu yaparsak yüzde doksan dokuz düzelir. Çünkü tamirci hataya göre parçayı değiştirir. Onlara bu öğretilmiştir. Bunu yapar. Çoğu zaman bu parça değiştirme bir işe yaramaz ve çoğu parça gereksiz yere değiştirilir. Şimdi bazı uzaktan kumandalarda reset düğmesi vardır. Reset deliği vardır diyelim. Çok küçük. Top iğne başı kadar. Oraya bir e, kürdan veya küçük bir tel yardımıyla, tornavida yardımıyla reset düğmesine basarsak düzelme ihtimali vardır. Ancak bu yüzde doksan dokuz gene düzelmez. Bunu biz manuel olarak resetleyeceğiz. Önce klimamızı, klimamızın şalteri var. Şalterini indireceğiz. Şalter yoksa sigortadan klimanın elektriğini keseceğiz. Arkasından kumandamızın pillerini çıkaracağız. on beş yirmi saniye bekleyeceğiz. Bu süre içerisinde klimadaki ve uzaktan kumandadaki elektrik tamamen biter. Elektrik bittiği zaman her ikisi de ana programa döner ve birbirini tanır. Arkasından klimanın şalterini açacağız veya ana sigortadan açacağız, elektrik vereceğiz. Ve uzaktan kumandamızın pillerini takarak normal kullanmaya başlayacağız. Ha, bu şekilde yaptık, yine olmuyor. Pil zayıf demektir. Tekrar şalteri indireceğiz. Kumanda pillerini çıkaracağız. Ve on beş yirmi saniye sonra klimanın şalterini açıp tekrar uzaktan kumandaya pilleri takıp normal olarak çalıştıracağız. yüzde doksan dokuzun üzerinde bu çalışır. Çünkü bu her iki cihazda çok sağlamdır. Öyle kolay kolay bozulacak gibi değildir. Ya algılayıcılar e, anakarta hatalı bir işlem bildirmiştir. Bu da düzelir zaten elektrik kesildiği zaman. Veya kumanda ile Klima birbirini tanımaz. Bu kadar basit. Yani her ikisinin de elektriği kesip on beş yirmi saniye bekleyip klimanın elektriğini açacağız. Uzaktan kumandaya pillerimizi takıp çalıştıracağız. Bu kadar basit. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.